Yeniden merhaba, ben yine Ata Estetik'te sevgili Evrim'le birlikteyim. Merhabalar canım.
Merhaba.
Ee, bizi bu, bugün e, bu sefer kalıcı makyajla ilgili bilgilendirirsen sevinirim. Küçük bir e, ön söz yapmak istiyorum. Şimdi çok sık e, makyaj yapan bir insanım ve bunun için gerçekten zamanım yok. Yani birçok kadın gibi.
Doğru.
E, o yüzden de biraz daha rahat hareket edebileceğim, daha ama iyi hissedebileceğim gün içerisinde bir e, makyaj önerisi, kalıcı makyaj. Bununla ilgili beni bilgilendirirsen ve tabii takipçilerimizi çok sevinirim.
<chuckles> Çok güzel bir soru oldu aslında gerçekten. Yani şimdi en basiti diye düşünüyorum.
Hı hı.
Şimdi hepimiz eyeliner ya da dip liner sürüyoruz değil mi?
Evet. Çekiyoruz. Evet.
Şimdi, e, benim en büyük sıkıntım neydi? Hatta bizim burada kızlar hep dalga geçiyordu benimle. Hani birisinin kuyruğu burada oluyor, birisi de burada oluyor.
<laughs> Evet.
Evrim Hanım diyorlardı, hani siz kursta öğrenemediniz mi?
Eşitleyici.
Çekemiyor musun diye. Gerçekten çekemiyordum. Yani eşit olarak hatta böyle plastik şeyler almıştım.
Hı hı.
Onları böyle gözüme yerleştirip çekiyordum falan ama yani şu anda beş senedir falan sürekli kalıcı eyeliner, şu eyeliner ve dip liner'ı kullanıyorum.
Evet. Süper görünüyor. Çok güzel görünüyor ama.
Şurada şöyle göstereyim.
Aa, süper.
Yani beş sene olmasa da dört sene rahat oldu.
Hı hı.
Ee, acayip memnunum.
Rahat değil mi?
Evet, çok rahat. Yani istediğiniz renk yapabilirsiniz. İstediğiniz model yapabilirsiniz.
Süper.
Ee, ben daha doğal olsun diye ince yaptırmıştım.
Hı hı.
Ee, isterseniz kuyruklu olabilir. Eyeliner dediğimiz olay daha çok kalın olan ve de daha çok kuyruğu olan bir, e, şekilde çiziliyor.
Hı.
E, aslında bu işlemin güzelliği öncesinde çiziyorlar.
Hı hı.
Çizdiğinizi beğendiğiniz zaman onun kalıcısını yapıyorlar.
Harika.
Ben, e, önceden çiziyorum ama bunun kuyruğunu istemiyorum diyorsanız hani onun kuyruksuzunu yap-, yapıyorlar. Yani hani biz böyle gelen kişiye hemen böyle aa, hemen başlıyoruz gibi yapmıyoruz.
Hı hı.
Önce çiziliyor.
Hı hı.
Çizildiği zaman bakıyor aynadan beğeniyor mu beğenmiyor mu?
Evet.
Ee, ve sonuçta, e, o aynada gördüğü şeyin aynısı yapılıyor.
Hı hı.
Bir sürpriz olmuyor sonunda.
O çok önemli. Evet.
Evet, planlı, programlı, kahverengi olabilir, gri olabilir, yeşil olabilir, siyah olabilir.
Evet. Hı hı.
Kendiniz, e, ihtiyacınıza göre ne işlem yaptırıyorsanız. E, eyeliner ve dip liner'ın güzelliği üç dört sene çok rahat gidiyor.
Onu soracaktım. Ne kadar sürede bir tekrarlanması gerekir diye.
Evet. Benimki dört sene falan rahat oldu yani. Hiçbir şey yaptırmadım.
Harika ya.
Azıcık rengi daha soluyor, açılıyor tabii ki.
Açıldı mı? Hı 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 hı.
Ancak, e, Yani şeklinde bir bozulma olmadı.
Harika.
Kullanılan boya çok önemli.
Hı hı.
Kullanılan, e, yapan kişi tabii ki.
Tabii.
Her zamanki gibi yani.
Mutlaka. Hı hı.
Her zamanki gibi yapan kişi çok önemli. Onun dışında, e, mesela havuza girersiniz, denize girersiniz, çıkarsınız, işte yatıyorsun, kalkıyorsun, sabah kalkıyorsun böyle eyelinerlı.
Evet.
Hani ben bunu çok seviyorum.
Hı hı.
Bir de benim mesela gözlerim büyük. Hani büyük gözlerde biraz böyle şey bir görüntü oluyor ya. Ayıp olacak, pört, pört, pörtlek diyeceğim.
Pörtlek.
Pörtlek görüntüyü. Hani eyeliner olduğu zaman daha iyi hissediyorum.
<chuckles> Estağfurullah.
Onun dışında kaşa yapılıyor, kaş yapılıyor tabii çok fazla.
Hı hı. Evet. Bunu biliyorum.
Ee, dudak yapılıyor.
Dudak için yapılıyor, değil mi?
Evet. E, yani kaş için değişik teknikler var.
Hı hı.
E, herkes biliyor işte microblading, macroblading. Bunlar hep aynı şeyler aslında.
Evet.
Yani kimisinde kıl tekniği yapılıyor, kimisinde pudralama yapılıyor. Şöyle bir şey söylemek istiyorum.
Hı hı.
Şimdi sizin kaşınız zaten gürse ama arada boşlukları varsa e, pudralama daha uygun bir tekniktir.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Araları doldurmak gibi düşünelim.
Hı. Hı hı.
Ama ciddi şekilde kaşlarınızın arasında ayrıklık varsa, şu diplerde, uçlarda mesela kaşlarımız çıkmıyorsa, kaş çünkü hep derler ya, o gerçekten doğru.
Evet.
Kaşı çok alınca kaş küsüyor.
Küser. Evet, evet.
Hı. Eskiden de modaydı ya, ince alıyorduk ip gibi böyle, herkes yoldu yoldu kaşlarını.
Evet, evet, evet. Kaş kalmadı.
Hepimizin kaşlar küstü. Sonra da moda oldu şimdi.
Evet.
Herkes kaşları kalınlaştıralım diye uğraşıyoruz.
Kalın kaş.
Şimdi bu kısımlarda diplerde çıkmıyorsa microblading, macroblading gibi çizim tekniklerinden yararlanıyoruz.
Hı hı.
Onda da aynı şekilde hiçbir farkı yok.
Hı hı.
Önce çiziliyor, renk belirliyoruz. Ve de e, istenilen şekilde kimisi düz isteyebilir, kimisi daha kavisli isteyebilir.
Hı hı.
Bu tamamen yüz yapısına bağlı aslında.
Evet, evet.
Ee, onunla beraber çizilene uygun yapılıyor. Kaşta bir, bir buçuk sene e, rahat gidiyor.
Hı hı. Rahat gidiyor. Hı hı.
Yani göz kısmı daha çok gidiyor. E, oradaki cildimiz hem çok ince hem de oraya çok böyle, yani sonuçta nasıl diyeyim size, çok etkilenmiyor o dışarıdaki etkenlerden ama kaşlar çok böyle hani etkilendiği için e, bir buçuk sene rahat giden bir uygulama.
Hı hı. Evet. Evet, evet. Harika. Ben bir şey sormak istiyorum. Hani bilmeyenler vardır eminim. Deep liner'la eyeliner arasındaki fark nedir?
Fark nedir? Ha. E, dip liner daha çok böyle e, gözümüzün kapağının etrafında incecik bir çizgi gibi düşünün.
Hmm. Hı hı.
Böyle belli belirsiz çekilmiş bir kalem gibi.
Hı hı.
Eyeliner ise daha böyle kalın, belirgin ve kuyrukları da olabilir.
Hı hı.
Kendimiz nasıl çekmeyi tercih ediyorsak daha kalın ve belirgin olanı eyeliner oluyor.
Eyeliner. Tamam. Her ikisinin de uygulaması var.
<clears throat> Var, evet.
Tamam, harika.
E, dip liner'ı alt göze de yapabiliriz.
Hı
Hem üstte hem alta da yapılabilir. Hani aslında eskiden sürme diyorlardı ya.
Evet, evet, evet.
Onun gibi hani evet şöyle gözümüzü kapatıp çekiyorduk.
Gözümüzü kapatıp şöyle çekilen.
Aslında böyle incecik bir şey çekip de o şey sürekli kalsın diyorsak o dip liner oluyor.
Hı hı. Hımm, anladım.
Eee, alta da yapılabilir, üstte de dediğim gibi tamamen tercihe bağlı.
Hı hı, harika. Valla çok pratik bir yöntem bence.
Evet.
Yani özellikle, eee, benim gibi gün içerisinde sürekli makyajlı olma hissi ya da makyajlı görünme hissi.
Çok. Hissiyat.
Benim de mesela işte çok böyle pürüzsüz bir cildim yok ama gözüme makyaj yapmadığım zaman çıplakmış gibi hissediyorum kendimi.
Çıplak gibi, aynen öyle. Aslında göz çok önemli.
Değil mi?
Gözün ifadesini de ortaya çıkarıyor.
Çıkarıyor, kesinlikle.
Hani gözümüzde böyle düzgün yapılmış bir eyeliner, dip liner gerçekten çok çekici bir şey.
Hı hı.
Dudak içinse, eee, dudak da çok güzel. Bir de onun çok renkleri var.
Evet.
Mesela işte şeftali, nude, kırmızı, bordo, ne renk isterseniz.
Hı hı. Hıı.
Benim düşüncem tek dezavantajı hep hani çok renkli olmasın derseniz dudağa nude renkleri tercih etmek gerekir.
Hı hı. Hı hı.
Yani çünkü dudak da kalıcıdır. iki üç sene rahat gider.
Ka o bayağı uzunmuş, evet.
Hı hı. Dudak rengi zor tutar. Yani yapısal, ııı, yani anatomik yapıdan diyeyim.
Hı hı.
Yani bazen iki bazen üç rötuş gerekebilir ama zaten işlem yapıldığında rötuşlara ücret alınmıyor yani.
Hı hı. Hı hı.
Hani o bir işlemin içinde bir şeydir.
A, harika. Hı hı.
Ancak hani siz nude renk değil de ben böyle kıpkırmızı bir şey yapayım derseniz her yere böyle kıpkırmızı dudakla <chuckles> gitmek zorunda kalırsınız.
Yayılabilir. Hımm. Gidiyorsunuz, o biraz sıkıntılı olabilir.
Hani cenazede falan böyle biraz şey <laughs> düğün dernekte süper durur ama yani hani ona göre seçmek bence önemli.
Hep keşke güzel zamanlar, düğün dernekler olsa hayatımızda da <laughs> ama maalesef. Hı hı.
Mesela ben şeftaliye bayılıyorum.
Evet, şeftali ben de çok seviyorum.
Süper bir renk. Hani her yerde kullanılır. Sonra da gece dışarı çıkarsan üstüne daha koyu bir şey sürer çıkarsın yani ama dudakta da, ııı, gerçekten pigmentasyon için, ımm, güzel sonuçlar oluyor.
Daha koyu bir şey sür. Tabii, tabii. Alıyor, harika, süper. Peki sana böyle, eee, en yoğun, ııı, bu gerçekten merak ettiğim bir konu. En yoğun renk talebiyle dudakta, eee, hangi renk geliniyor? Gerçekten var mı?
Genelde şey, nude ve şeftali.
Nude mu? Şef nude geliniyor.
Çünkü hani şey böyle kırmızı da yaptıran çok ama, ııı, az.
İhtimalleri düşününce, değil mi?
İhtimalleri düşünerek evet az yani.
Biraz daha açık tonlara kaçıyorlar.
Hani daha açık tonlara ve doğala kaçıyorlar ama şimdi kimisinin, eee, gene yapısal diyeyim herhâlde. Yani çok hani dudağımız kimisinin böyle kırmızı rengi evet.
Rengi değişik oluyor, değil mi? Evet, farklı olabiliyor.
Yani hani hiç dudağında neredeyse renk olmayan kişiler var. Yani hani hiç ruj sürmezse emm, dudağın hiç rengi yok gibi.
Hı hı. Hı hı.
Onlara çok güzel oluyor.
Evet. Gerçekçi hâle alıyor muhtemelen belki.
Gerçekçi ve normal hani hayatımızı devam ettirebilir bir hâl alıyor.
Hı hı.
Eee, Kıpkırmızı yaptıran da var ama az.
Az, anlıyorum, tamam. Peki sana böyle takipçilerin nasıl ulaşsınlar, nereden gelsinler?
<laughs> Hep aynı.
<laughs> Bu güzel soruları nereden sorsunlar?
<laughs> Hep aynı. Instagram'dan, Facebook'tan, web'ten, <clears throat> YouTube'dan her yerde ismimiz aynı.
Harika.
Ata Estetik.
Hı hı.
Ee, bekleriz efendim. Ata Estetik diye girdiğiniz zaman lokasyonumuzu da rahatlıkla bulabilirsiniz. Çayyolu Ankara'dayız. Bekleriz. Ee, böyle yapayım. <laughs> Şey, YouTube, <laughs> YouTube kanalımıza da bekliyoruz.
Şöyle.
Abone olun bize.
<laughs> Abone olun lütfen.
Çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ediyorum tekrar misafir ettiğin için.
<laughs> Hoşça kalın.
Görüşmek üzere.
Görüşürüz.